İstanbul'da bulunan Avrupa'nın en büyük buz pisti okulların ara tatile girmesiyle en yoğun dönemlerinden birini yaşıyor. Tatili fırsat bilen çocuklar piste akın ediyor.
Hem buzda kaymayı öğreniyorlar hem de spor yapıyorlar. İstanbul'da birçok öğrenci ara tatilde zamanını buz pistinde geçiriyor.
Boş zamanlarımda gelip yani kırk dakika olsa bile çok eğleniyorum. Yeni hareketler, te- teknikler birlikte çok iyi oluyor.
Okulların ara tatile girmesiyle birlikte öğrenciler soluğu Zeytinburnu'nda bulunan Buz Adası'nda aldı. Kitaplar kapandı, kitapların yerini patenler aldı.
Buranın yoğunluğu zaten sürekli çocuklar buraya geliyorlar, kaymak istiyorlar ama okulların artık kapanmasıyla çocukların e, boş bir vakti var ve buraya daha rahat gelebiliyorlar.
Saat kaçta geldin?
Saat birde geldim.
Zeytinburnu'ndaki buz adası Avrupa'nın en büyüğü. Tesiste iki olimpik pist bulunuyor. Tek pistte iki yüz kişi aynı anda patenle kayabiliyor.
Okullar tatil oldu.
Evet.
Ee, sen de buraya mı geldin tatilde?
Evet.
Tatili nasıl geçiriyorsun?
Çok iyi, çok eğlenceli.
Buz pistinde çocuklara eğitmenler de eşlik ediyor.
Bir yandan buz patenine geliyorum. Buz patenindeki eğitimler çok iyi gidiyor. Ee, ondan sonra derslerimi çalışıyorum. Çok eğlenceli geçiyor, çok hızlı geçiyor. Yani kırk dakikanın ne kadar hızlı geçtiğini anlayamıyorum.